Baba. Güvercin geldi sana.
Rica etsem bir başkası söyleyebilir mi? Bu söyleyince almak istedim. Şaşırtmalı.
Anladınız mı? Bana sevginizi göstermeyi öğreneceksin. Sakın! Sana zaten.
Hayatta bazı pişmanlıkları vardır. Bizimki de ses. Sana isim verme zahmetine bile girmedik. Sana olan nefretimi anlatmakta zorlanıyorum.
Yaşar, ben seni o kadar çok seviyorum ki. Sadece şu an mutlu etmek için sana yalan söyleyemem. Ama şuna söz verebilirim. Geçmese de geçmediği her an ben senin yanında olacağım. Ben seni hayatım boyunca hiç yalnız bırakmayacağım.
Abi.
Şu yüzündeki mutluluğun sürmesi için elimden ne geliyorsa yapacağıma söz veriyorum. Dünyanın neresine gidersen git. Sen müsaade ettiğin sürece ben hep seninle olacağım.
Bunu söylemek için en doğru zamanı beklemiştim. Belki de bundan daha doğru bir zaman olmayacak.
Bugün prens için ne yaptın?
Öldüm.
Sen kibritin hiç yanmayan ucunda, birinin hayatından geçmiş oldun. İkimizden biri ölmeliydi. Yanıyor evim aklıma düştüğün an, nefret ediyorum senden. O zaman biliyorum eskisi gibi olamaz artık hiçbir zaman.
Sezar, Sezar, evet o. Ha?
Bir de o turneye prens gelmedi ki.
Ha?
Nasıl gelmedi?
Şöyle anlatayım. Bizim 20 kişilik sınıftan sadece prensi almadılar hocam. Evrak işleri için okulda bıraktılar bunu. <laughs> Bunun ne işi var turnede ya? <laughs> O oyunun başrolü bendim. Yoksa size kendisinin olduğunu falan mı söyledi?
Öldü. Ölemezdim. Haşarı'yı bir kez olsun görmeden ölemezdim, anlıyor musun? Uğruna yola çıktım, her şeye ihanet etmiş oldum. Onu görmeden hasta olmuş olabilirim. Ama onu bir kez olsun görmeden ölmem. Öyle olsaydı bu ince duygulara alçaklık etmiş olurdum.
Sana tek bir şans veriyorum.
Aksi halde.
Aksi halde sabah savaş meydanında düşmanım bilirim. Ve düşmanıma ne yapıyorsam aynısını sana da yaparım.
Beni mi öldüreceksin abi?
Git buradan prens.
Ağzımı okuyorlar şu an, benim ağzımı okuyorlar.
O ciddi. Bize karşı savaşacak.
Bunlar şaşar. Abimi sokacağız. Bomba mı yılıyız? Kardeşlerini mi öldüreceksin? Söylesene. Söylesene, öyle bir şey olmayacak Haşarya desene. Benim bir planım var desene. Beni mi öldüreceksin? Abi ne olur? Bana bak, sinirim bozma benim. Öyle puslu gözlerle uzaklara dalıyorsun. Gören de manalı derin bir şey düşünüyorsun sanar.
Kadını düşünüyorum majesteleri.
Manalıymış. <laughs> Aşk çok güzel şey köle biliyor musun? Ben hiç tatmadım. Çok seviyorsun o kadını. Utandı mı şu an, kriz mi geçiriyorsun?
Utandım majesteleri.
İyi. Utanma o zaman bir daha benim yanımda. Seni de anlıyorum. <laughs> Özledin mi?
Çok. Onu bir daha görmek için canımı bile veririm.
Çok dokunuyor bana böyle laflar biliyor musun? Şu anda kalbinde derin bir sevgiyle bir dava uğruna yollardasın. Bu çok güzel bir şey. Yani bir şövalye gibisin, sevdiğinin peşindesin. <laughs>
Kadın! Her şey aşk için!
Bu da deli mi ne be?
Haşarya! Her şey aşk için!
Bu da deli mi ne be?
Seni yüreksiz kalleş, seni satılık köpek, alçakların alçağı. Ey yüce Sezar! Ne acı bir yüz karası bu böyle.
Hep benim yerimde olmak istediğini biliyorum. Ama o gün bugün değil. Defol git şimdi buradan.
Ne yapmak gerek peki? Hı? Sağlam bir dayı bulup çatmak sırnaşık gibi. Bir ağaç gövdesine dolanan sarmaşık gibi yerden etekleyerek veli nimet saymak. Hı? Kudretle davranmayıp hileyle tırmanmak mı? Ha? İstemem. Eksik olsun.
Arzularımızın
Ricaya mı gitmeli? Kapı kapı dolaşıp pabuç mu eskitmeli? Yoksa sürünmekten nasır mı tutsun dizlerim? Veyahut birilerinin önünde eğilmekten mi ağrısın öten berim? İstemem. Eksik olsun. Ciğeri beş para etmezlere mi yetenekli demeli? Eleştiriden mi çekinmeli? Ya da tek bir şiirle kapı kapı dolaşıp herkesten alkış mı dilenmeli? İstemem, eksik olsun.
Yapma, Oidipus.
Yoksa bir sürü keli sırma saçlı diyerek göğe mi çıkarmalı? Ya da ödüm mü kopsun bir Allah'ın aptalı gazeteye bir tenkit yazacak diye ha? İstemem, eksik olsun. Ve ta son nefesinde bile çekinmek, korkmak, tükenmek, bitmek, şiir yazacak yerde eşe dosta gitmek ve her bir abuşun önünde böyle sırıtarak eğilmek istemem, eksik olsun, eksik olsun istemem. Fakat şarkı söylemek, gülmek, dalmak hülyaya. Aklına esince şapkanı hop yan yatırmak. Bir hiç uğruna kılıcına ya da kalemine sarılmak. Ve bütün bunlar olup bittikten sonra büyük bir tevazuyla kendine çocuğum demek. Hoş gör bunları. Hoş gör bu çiçekleri, hatta bu kuru dalı. Çünkü bunlar yabanın değil, kendi bahçenin malı. Varsın küçücük olsun zaferin, ne fark eder? Fakat bil, onu fetheden sensin, bir başkası değil.
Yani demem o ki, asalak bir sarmaşık olmasak. Varsın boyun olmasın bir söğüdünki kadar. Yaprakların bulutlara erişmezse bir zararın mı var? Sen olmak mı? İstemem. Eksik olsun. Sağ olun. Sağ olun. Hayır, yok ben başkasından içemiyorum. Hayır, teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Şunu derim abi. Sağ olun. Yok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben başkasının şeyine teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sen bu yaşadıklarımızın hiçbirini hak etmeyen tek insansın aramızda. Ama ben senin kılına zarar gelsin istemem.
Bir kere gözümde buz kırıklarıyla hoşça kal dedim ederine. Kimim ben, burası ne, ağlamanın bedeline. Benzediğinde yanan bir mendil, yanan dinamite. İşte öyle dişimi sıkıp gömüldüm kederime.
Abi ne
Mezemiz masada az, mezgitimiz eksik. Şarkılar ve rakı var, kokun kadar.